Sen gülümse daim. Adıyaman, dost Adıyaman, can Adıyaman, gönlü yüce, sevdası yüce, davası yüce Adıyaman, pirlerin, erenlerin, evliyaların, şehitlerin, sahabenin, alimlerin ocağı Adıyaman.
Sen, evet sen, neler neler başardın. Kalpten, gönülden bu bayrağa sarıldın. Dön bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın. Yine yeniden haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola, her zamanki gibi inan, inan, inandın.